Arkadaşlar merhabalar. Ankara tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Yani program güzel, fena değil diyeceğim. Beklediğimiz atlar var. Erken vermiş olacağız tabii haliyle. Gece başladık çalışmaya, anca bitti. AGF olmayacak. Yarınki, daha doğrusu bugün oldu artık, bugünkü cumartesi işler dolayısıyla yetiştiremeyecektim. Çalışmayı bitirdim, erkenden vereyim. Umarım da iyi sonuçlar alırız. Programa geçmeden önce bir reklamımız var. Reklamları da vermek zorundayım. Dünkü İstanbul programından, arkadaşlarımızdan, grubumuzdan, Telegram grubumuzdan bana gelen kurgular. Bunlardan çok var. Bu şekilde kurgulardan 64 liralık daha düşük rakamlara, yüksek rakamlara. Birinci altılısı çok güzel gitti tahminlerimiz. Emeklerimiz boşa gitmedi. Bayağı bir bulan arkadaşımız oldu. Ancak öyle bir kurgu geldi ki ben yapmamıştım. Misli kurgu ama grubumuzdan yapan arkadaşımız oldu. Olcay Bey'den geldi bu kurgu. Valla misli altılı birinci altılısı. 20 TL'ye 41.261 gibi. Ya çok güzel bir rakam. Şimdi hani 41.261 20'ye böldüğünüz zaman çok güzel bir oran çıkıyor aslına bakarsanız. Benim aradığım ve sizlere de önerdiğim, yapmak istediğim şey de budur. Çay parasına, ya bakın bir bardak çay parasına 20 lira, iki bardak çay parasına bu kurguları yapıp gününü beklemek. Tek geldiği zaman da getirmek tabii. Bulabilmek. Dün bu ilk 6 koşuda 8 tek olur dediğim safkandı. 4 tek olabilir dediğim safkan. Favorilerim. Bunların hepsi favorimizdi. Bir tek olur zaten AGF'ydi. 4 tek olabilir. Gene 4 tek olabilir ve 7 tek olur. Yani burada bahsettiğim bu atların tamamı favorilerimiz, tek olurlarımızdı. Arkadaşımız da değerlendirdi. 20 TL'ye çay parasına giderse gitsin. Mantığımız bu olmalı. Yani kaybettiğimizde üzülmeyeceğimiz rakamlar. Bu şunu şöyle de söyleyebilirim. Bu 2000 liralık kurgu olsa 2000 liralık kurguda burada öyle bir at gelir ki 2000 liralık kurguda yazamazsınız o atı. Çok zordur. Ve hem paraya üzülürsünüz hem beşte kalırsınız. Olmaz. Kendinize de bütçenize de zarar verirsiniz. Tavsiyem budur. Elinizden geldiği kadar misli kurgulayınız. Hatta bu normal kurgular yap, bütçeniz oranında yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Keyfini alın ama bu kurgulardan Vazgeçmeyin. Yani büyük rakamlara kesinlikle girmeyin, oynamayın. Bizi takip etmek isteyen arkadaşlarımız olursa da Telegram'dayız arkadaşlar. Grubumuz Telegram'da. Ücretli grubumuz. Videoların altında link var. Handikap analiz grup şeklinde. Buradan bana girdiğinizde ulaşabilirsiniz. Ben size gerekli bilgileri aktarırım. Daha ayrıntı isteyen arkadaşlarımız için. Arada soran arkadaşlarımız oluyor. Bunu da bu şekilde aktarmış olayım. Dün grubumuz maşallah çok iyi gitti. İnşallah devamı gelir fazlasıyla. Beklentimiz her zaman bu şekilde. Ankara birinci koşuyla da başlayayım. Handikap 15, handikap 1, 3 yukarı İngilizlerde. Hafif kilolu atların zayıf kalması ile 2 nolu Safkan Mr. Nalçakan kolay kazanabileceği bir koşuda Ahmet Çelik bizi heder etmezse tek olur, kazanır. 2. Atın kısa vade 9 görmüşlüğü var. Attaki kalite bu. Geldiği yer handikap 15. Yani buralarda hazır hafif kilolu at yok iken de yani 5'e falan geçilecekse yanlış işler olmuş olur. 2. Günün teki olur. Arkasına biri bekliyorum, gene ağır kilolu at 1. Hani 1 olmazsa 4-5 diye sıralama iner. Eğer 2 yarıştan çıkar, başına bir iş gelir. 1'e dikkat edin, 1 kazanır da kalır burada. İkinci koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler. 2 at önerip bırakacağım arkadaşlar. 5 ve 3 nolu safkanlar. Beğendiğim 2 at oldu. Bu iki atın dışında AGF takip ediniz. Tuttuğunuz at varsa yazınız. Hiçbirine itiraz etmem. Yani keşke bulabilsek az atta. Ama Maiden'lar baştan sona yarış olmayan yarışlar. O yüzden korkumuz var. 3-5'in dışında tuttuğunuz atları ilave edin. Ya da AGF'nin iyi çıkan AGF'leri yazabilirsiniz. Üçüncü koşu şart 4, 4 yukarı Araplar. Bir Et Yeğim'in tek olması ve kazanmasını bekliyorum. Yani bu da günün teklerinden biri olmalı. Yoksa şart 4, 4 yukarı burada en düşük handikaplı at 7'nin kazandığını görebilirsiniz. O kadar sürpriz gelir. Tek kullanmıyorsanız 7'yi mutlaka yazınız. Tabii 2 akabinde. Yani 2 yazıyorsanız favori çıkacaktır 2. 7'yi de mutlaka ekleyin. Bu kadar yani. Ancak normalde 1 ne 2'ye ne 7'ye geçilmemesi gereken safkan eksik koşar ise bazen bunu yapıyorlar şart 4'te böyle yüksek handikaplı atlar. Kimisi koşamıyor, kimisi kayıp koşuyor. Yani bir kayba koşar anca öyle geçilir. Söyleyeyim onu da. O zaman da işte 7 gibi, 2 gibi, hatta diğer atlardan varsa gördüğünüz Gelebiliyorlar arkadaşlar. Bu şart 4-4 yukarılar hep sürpriz çıkaran şart. Sıkıntımız bu. Dördüncü koşu handikap 17 handikap 1. 4 yukarı Arapların uzun mesafe çim yarışında bu sefer startta çok fazla oyalanmazsa son koşusunda çıktı. Normal çıkış yaptı. 6 Cazgır Yaşar. Bu grubu geride bırakması ve tek olmasını bekliyorum. Cazgır Yaşar'ın burayı kazanması çok normal sonuç. Vallahi ilk ayaktan risk seviyorsanız sürprize çıkar bu at 6. Artık AGF'si ne olur bilmiyorum ama tek kullanabilirsiniz ya da ikili çifte deneyebilirsiniz. Fazla at söylemeyeceğim. Rakip olarak 6 olmazsa 5 arkadaşlar. Bir kartalı. Handikap 16'dan ikincilik aldılar. Bilerek yaptılar bunu. Gittiler handikap 15'i tutarak kazandılar 62 ile. Burada da 6 olmazsa 5 olacaktır. Bir kartalı. İkisinin de kazanırı yüksek. Ancak 6 sürprize çıktığı için 6'yı istiyorum ben burada kazanmasını. Onu da açıkça söyleyeyim. 8 jokeyine bağlı taşıcı, çok sertlik yapan bir at. Çok at yazılıyorsa şayet yani 8'e de bir çarpı atınız bunlardan sonra. Ancak 6-5'in dışına çıkmaması gerekiyor. 6-5, 5-6 6'nın da kazanmasını bekliyor ve istiyorum bu koşuda sürpriz yaparak başlamak çok güzel olur. 5. koşu şart 5 3 yukarı İngilizler. Burası da sıkıntılı atların bir araya geldiği bir grup olmuş. Burada Altın Oğul safkanı kurgularınızda mutlaka bulundururuz. Bu mesafelerin iyi bir orijini anne hattından geliyor. 3 yaşının avantajıyla da uygun kiloda 6. Yani çok zorlama bir tek olacak. Şans tekidir 6. Çok ortadalar. Bu 1500'ü hepsi aşağı yukarı aynı dereceyi yapabilecek durumdalar. Sarptay 2 yarıştır kazanıyor ama iyi değil. Benim gördüğüm bu. Geçen de tek önermedim. Ondan önce de önermedim. Sorunlu koşuyorlar ama at maşallahı var. Kazanıyor. Kazanan at her zaman iyidir. Gene şart 5 ayarında değiller. Bakın 7, 3, 4, 5, 1. Anında burada 2 yarışı 61 ile kazanabilir. O kadar zor bir koşu geldi bana. Mümkünse bütçeniz uygunsa kapatınız. Risk seviyorsanız az at geçiniz 6-2. Daha çok risk seviyorsanız ya da ganyan ikili bakımından 6'yı değerlendiriniz. 6. koşu grup 1 3 yaşlı Arapların kum yarışı 1400. Geçenki grup yarışında 1-2 olmuşlardı 6 ve 3. Burada da buna benzer bir koşu sonucu çıkması gerekir. Yani biri birinci, biri ikinci olacaktır. 6, 3, 3, 6. Rövanşa çıkıyorlar. Bu atların yanına at bulamadım. Önereceğim bir at yok aslına bakarsanız.
Ancak bizim Arap yarışlarında grup 1'ler dahil yani çok fena sürprizler geliyor. %1'lik atlar çok kolay yarış kazanıyorlar grup 1'de, grup 2'de. Onları bulmak için yani kapatmak gerekiyor. Onu da önermiyorum. 6-3 rövanşı bu sefer 6 Ahmet Çelik grup 1, bakın Ankara bu sezon bitiyor Ankara'da. Mehmet Akyavuz'la yine birincilik mücadelesinde olurlar. 6 kazanabilir. Son yarışta grup yarışı çok başarılıydı. Handikapör de çok fena puanladı. Gökırmak bu seneki Arap atları, burada Kaysbertler olmaz. Arap atları içerisinde ön plana çıkıyor kumda. 3 de tabii Gökırmak'a geçen bir safkandı. O da ön plana çıkacaktır. 2 at yeterli olabilir. 6, 3, 3, 6 grup 1 yapacak bir şey yok buraya. Çok inandığınız at varsa AGF'ye bakmaksızın yazınız. Yani biraz tespitim var ama 1.16 2, 8-17 gibi atlar biraz bir şeyler görebildiğim atlar ama rakip diyemeyeceğim şu an şu aşamada. Ama tercih edebilirsiniz bunlardan. Yeriniz varsa tabii. Kim tek olur derseniz 6 Ahmet Çelik derim ben buraya. Attan önce kafasını uzatır. Grup 1 olduğu için para var bu işte. <laughs> Paranın olduğu yerde Ahmet Çelik. Jokey artısı derim o zaman. 7. koşu grup 2 dişi 3 yukarı İngilizler. Burada 6 eksik koşturulmadığı sürece kazanır, tek olur. KV9'u kazanırken rahat geçti bunları. Bu grubu. Burayı da 6 nolu safkan 56 ile kolay kazanmalı. Yanına at önermiyorum. Eksik koşarsa geçilir. Yoksa yarışta geçilir yani. Burada 2 yazılır ama 1'e de dikkat edin, sürpriz çıkar. Bursa'dan geliyor. Bir de gayet başarılı koşuyor. Kaliteli atları 2 ve 1. 6 eksik koştuğunda yerine geçeceklerdir. Yani 2-1'i öyle tek kullanmıyorsak yazalım derim. Yani normalde 6 çok kolay kazandı. Gene kolay bir yarış bekliyorum birincilik olarak. 8. koşu KV7 dişi 2 yaşlı İngilizler. Burada biri tek kullanmayınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim bir. Yazınız ama tek kullanmayınız. Burada 3 1-2 olmuşlardı birle beraber. Bu kilo farkı artık 3 numaralı safkanı kazanır vaziyete getirmiş. Yeterli kazanç da var hatta. KV'den kaçmazlar, kazanırlar. Tek olacaksa ki günün teklerinden biri olur bu da 3. Yukarıdaki atımız tek olur. Shiny. Buradaki Victory Star tek olur. Bu 3 olmazsa şayet burada 4 burayı kazanır, sürpriz yaparak gelir. O yüzden 4'ü mutlaka yazınız. Yani hele ki 1'i yazıyorsanız 4'ü öncelikle 4'ü yazınız. Sonra 1. Sonra diğer atlar.
2 ve 5 kalıyorlar. Tutmasam da tutuyorsanız ilave edebilirsiniz. Şart KV7 dişi olduğu için hani bazı atlar tabelayı tercih edebiliyorlar ama 3 yapmamalı. Yani şartı açık, önü açık bu koşuyu kazanması için. O yüzden tek olarak önermekteyim. 9. ve son koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler. Burada 2 tane kaliteli at var. 3 ve 5 nolu safkanlar ama güven vermiyorlar. 8. 7. ilk yarışları. Yalnız öncelik bunlarındır. 5-3. Akabinde 1 Apprentice Maiden çıkarlar 2 tane ikincilikten sonra. 8 fena değildi. Maiden sprinti iyiydi. Bunlardan biri kazanırsa normal sonuç. Diğer atlara da olmaz demem. Normalde erkek atlar kazanır burayı. 7, 2, 6, pencere 4. Bunlardan da bütçeniz oranında ilave edebilirsiniz. Sağ solu belli olmuyor. Bizim İngiliz, Arap meydanları böyle. Özel tekiniz varsa atın geçin, kullanın. 5, 3, 5 kısmen favorim. Ahmet Çelik'ten geçme bu at. Ahmet Çelik şart bir kaliteli atlara biner. At kaliteli. Onu da belirteyim. 5. Müslüm Çelik'te iyi bir netice almasını bekliyorum. 5 nolu safkanın burada. Olmazsa 3 sonra diğerleri. Ankara bu kadardı. Tabii bu video bittiğinde saat 4'e geliyor şimdi. Daha uyuyacağız. <laughs> Devamı gelecek. Umarım faydam olur. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.